Her mücadelemize, çalışmamızda yanımızda yer alan, katkılarını esirgemeyen değerli başkanımız, Yenimahalle'nin abisi, Cumhuriyet'in ilçesi Yenimahalle Belediye Başkanı Fetih Yaşar'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Çok değerli hemşerilerim, sevgili hanımefendiler, sevgili beyefendiler, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Başkent Gönüllüler Derneği'nin bu gecesinde, kuruluş gecesinde sizlerle beraber olmaktan, sizleri burada ağırlamaktan onur duyduğumu belirtmek isterim. Değerli kardeşlerim, ülkemizin içinde bulunduğu koşulları biliyorsunuz. Türkiye Cumhuriyeti, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhuriyeti ve onun başkenti Ankara'nın gönüllüleri olarak Ankara'nın ilelebet başkent kalması için hep beraber mücadele ediyoruz. Çünkü başkentler ülkelerin simgesidir. Başkentler güçlü olursa o ülke daha güçlü olur. Paris'te Fransa güçlüyse, Roma ile İtalya güçlüyse, Washington'la Amerika güçlüyse, Türkiye'de ilelebet bazıların kafasında olduğu gibi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün başkenti Ankara olarak ilelebet yaşayacak. Bunun yaşaması için gönüllü olarak ve buna inanan tüm yurttaşlarımı saygıyla selamlıyorum. Başkenti Ankara'mızı her konuda Ankara'dan koparılacak bir kıymığa hepimiz karşı çıkmalıyız. Başkentler sadece Ankara'nın değildir. O ülkelerin doğusunda, batısında, kuzeyinde, güneyinde, Ardahan'ından Edirne'sine, Sinop'undan Mersin'ine her yurttaşın başkentidir. Türkiye'nin başkentidir Ankara ve öyle kalacaktır. Onun için başkentimize sahip çıkmak, onun adına sivil toplum kuruluşlarında görevidir, siyasi partilerin de görevidir, bürokratların da görevidir, sanayicilerinin, iş adamlarının, esnafların da görevidir. Ne yazık ki son yıllarda hala bu iktidar döneminde kafalarında başka başkent arayanlar, Cumhuriyet'in kuruluşundan beri hep olmuştu, bundan sonra da olacaktır. Ben yürekten inanıyorum ki Cumhuriyet'in başkenti biz nasıl sahip çıktıysak çocuklarımız, torunlarımız da nice yüzyıllar Ankara başkent olarak, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün başkenti olarak ilelebet yaşayacaktır. Değerli kardeşlerim, Biliyorsunuz bir yerel seçime gidiyoruz. Bu seçim bir iktidar değişikliği seçimi değildir. Bu seçimde muhtarlarımızı seçeceğiz, belediye meclis üyelerimizi seçeceğiz, belediye başkanlarımızı seçeceğiz, büyükşehir belediye başkanlarımızı seçeceğiz. Yani bir yerel seçim. Kentlerin idarecilerini seçeceğiz. Ama seçime giderken çeşitli sıkıntılarımız var. Ekonomik sıkıntılarımız var, sosyal sıkıntılarımız var. Ülkemiz hiç bu kadar ağır şartları insanlarımız yaşamadı. Onun için bu seçimlere giderken öncelikle bu seçimleri kamu kaynaklarını verimli kullanacak, ülkede kamplaşmayı önleyecek, herkesi kucaklayacak, herkesi Allah'ın yarattığı bir varlık, Cumhuriyet'in eşit yurttaşı olacak görecek idarecileri seçmesi ve onların ülkemizin kentlerine idareci olarak gelmesini Yüce Allah'tan temenni ediyorum. Bunu yaptığımız gün, kamplaşmayı bitirdiğimiz gün, birbirimizin farklılıklarını zenginlik saydığımız gün, ırkımızı, mezhebimizi, inancımızı, düşüncemizi demokrasinin bir parçası olduğu ve farklılıklarımızın bir zenginlik olduğunu içimize sindirdiğimiz gün diğer sorunları aşarız. O sorunları aşmak için de ülkenin kaynaklarını har vurup harman savunanlar değil, o kaynakların milletin kaynağı olduğunu bilerek millete hizmet için kullandıklarında bugünkü sıkıntıların büyük ölçüde giderileceğine yürekten inanıyorum. Niye inanıyorum? Yeni Mahalle'de 2009'da göreve geldim. Yeni Mahallenin adı yoktu. Yeni Mahalle'de tek aldığım bina bu binaydı. Bunun dışında hiçbir bina almadım. Bugün çocuklarımız için, gençlerimiz için, kadınlarımız için, kültür sanat için, spor için, altyapı için, üst yapı için 250 binayı Yeni Mahalle'ye kazandırdık. Ve her gün yüz binlerce insanımız Yeni Mahalleli havuzlarından yararlanıyor, spor kulüplerinden yararlanıyor, kreşlerden yararlanıyor, kütüphanelerden yararlanıyor, taziye evlerinden yararlanıyor. Ankara'da 1000 kişilik tiyatro oynanabilecek, konser verilebilecek hiçbir belediyenin doğru dürüst bir salonu yok. 7 tane salon yaptık. 3500 kişilik de var, 1500 kişilik de var, 1000 kişilik de var, 750 kişilik de var, 650 kişilik de var. Ay inşallah 9 Mart'ta Türkiye'de ilk defa bir belediyenin Eğitim Cumhuriyet'in 100. yılına Eğitim Akademisi'ni Batı kentte hizmete açıyoruz. Orada etüt merkezleri olacak. Orada master yapacak öğrencilerimize altyapı hizmeti, üniversiteyi bitiren ve son sınıf öğrencilerine eğitim hizmeti verecek. 550 kişilik aynı anda çocuklarımızın yararlanacağı kütüphanesi olacak ve Batı kente ivme kazandıracak 1000 kişilik modern bir tiyatro salonunu da 9 Mart'ta hep birlikte açacağız. Çünkü sanattan korkanlardan değiliz. Sanatın insanlarımızın yapıştırıcı gücü ve insanlarımızın geliştirici gücü olduğuna yürekten inanıyoruz. Sanata da, kültüre de, eğitime de yeni mahallede bütün gücümle destek veriyorum. Destek vermeye de devam edeceğim. Değerli kardeşlerim, İnsanlarımızı seveceğiz. Her insanın eksiği vardır ama artılarıyla seveceğiz. Bu ülkede bakın 5 sene önce Mansur Başkan'a gönüllülük yaptınız. Büyük bir şevkle çalıştınız, Mansur Başkan'ı başkan yaptınız. 15 yıl belediye başkanlarını yapamadığını 5 yılda Mansur Başkan çoğunu fazlasıyla gerçekleştirdi. ASKİ'de gerçekleştirdi, yeşil alanda gerçekleştirdi, asfaltta, yolda gerçekleştirdi. Ama bir şey olmadı. Ne olmadı biliyor musunuz? Sizin paranıza Mansur Başkan helal getirmedi. Sizin paranızı size hizmet olarak kullandı. Biz böyle bir anlayışın, böyle bir ülkenin idare edilmesini istiyoruz. Şimdi seçimlere gidiyoruz. 31 Mart'ta yeni bir seçim olacak. Savaşa gitmiyoruz. Herkesi dinleyeceksiniz. Herkesin düşüncesini alacaksınız. Doğru bildiğinizi sandığa girdiğinizde oyunuzu kullanarak kendinizi düşünmediniz. Çocuklarınızı, torunlarınızı düşünerek yerel yönetimleri sosyal demokratlara, bu ülkenin cumhuriyetçilerine, bu ülkenin Atatürk sevdalılarına teslim edeceğinize yürekten inanıyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.